Gelecek yıllarda su savaşları çıkacak. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, kuraklığın boyutlarını bu cümleyle özetledi. Konya'ya ayrı bir parantez açan Kurum, sulama yatırımları ile ilgili yedi projenin ihalesini gerçekleştirdik. Gerek bitme aşamasındaki sulama kanalları, gerek yeni yapılacaklar, gerekse gölet projelerini takip ediyoruz, dedi.
Sayın Bakan'a teşekkür ediyorum Konya verdiği emeklerden dolayı. Ee, tabii bu bir Konya'nın da bu Türkiye'nin büyük bir sıkıntısı. Biz ziraat odaları olarak e, göreve geldiğimiz günden beri Konya'nın en önemli sorununun, yatırımının su olması gerektiğini hep e, deklare ettik. Bizim mavi tünelimiz bitti ama arkasında iki tane daha tünel var. Biz iki yıl üst üste mavi tünelden su aldık. Bu sene alamadık. Neden? Çünkü orada da şey vardı, kuraklık vardı. Öyle olduğu için de kuraklık şu anda da devam ediyor. İleride su savaşları çıkacak mı? Tabii ki çıkacak. Çünkü küresel ısınma hızlı bir şekilde devam ediyor.
Kuraklıkla mücadelede sahayla istişare edilmesi gerektiğinin altını çizen Karatay Ziraat Odası Başkanı Rıfat Kabuneker, bizim yeniden havza bazlı üretime geçmemiz lazım, dedi.
Niye? Çünkü yeni yatırımlar yapılıyor, yeni sular getiriliyor, yeni sahalar açılıyor. Şimdi zaten eski sahalar yeteri kadar sulanamıyor. E, yeteri kadar sulanamadığı için yeni sahaya yeni su getirirseniz sulanmış arazileri daha fazlalaştırırsınız. Ondan sonra yeraltı suları yetişmediği için, e, yer üstünden gelen sular yetişmediği için de yer altına hızlı bir şekilde yüklenmeye devam ediliyor. Yeraltı da hızlı bir şekilde zaten e, çekiliyor. Onun için bizim e, yeniden havza bazlı üretime geçmemiz lazım. Havza bazlı desteklemeye geçmemiz lazım. Bir de ürün desenini çıkarmamız lazım.
Sulu tarım yapılan alanlara öncelik verilmesi gerektiğini belirten Kabuneker, Ziraat Odası'nın bakan kurumdan beklentisini anlattı.
Konya'nın büyük bir potansiyeli olan atık su var. Yıllık yüz elli ila iki yüz milyon metreküp. Bu su arıtılıyor, kanallara veriliyor, tarımda kullanılıyor. Bunun bir an önce daha iyi arıtılıp, e, boruya alıp basınçlandırma sistemle bunun arazilere verilip yani iki katına, üç katına, dört katına sulu araziyi e, çıkarma imkanına sahibiz. Eğer bakanım bir de buna el atarsa, şu anda Büyükşehir uğraşıyor ama tabii Büyükşehir başka, bakanlık, hükümet başka. Bunu da kamuoyunda rica ediyorum Sayın Bakanımızdan.
Diğer taraftan Konya'da çiftçiler için hasat zamanı. Kabuneker bu yıl beklenen verim kaybını da açıkladı.
Kıraç alanların yüzde sekseni e, hasat edilemez. Kıraç alanlardan nadasa bırakılıp da ekilen ada, arazilerin yüzde ellisi anca hasat edilebiliyor. E, mevsim geçtikten sonra su verilen arazilerde de yüzde elli veya yüzde yetmişe yakın verim kaybı var.